Fransız raket Gabriel Debru ile birlikteyiz. Gabriel, first of all, congratulations.
Gabriel, tebrikler.
You reached the final.
Finale yükseldiniz.
How do you feel about
Neler hissediyorsun?
Uh, I am very happy to win the match.
Bu maçı kazandığımız için mutluyum.
Uh, I lost my match seven six on the last set, but uh, after the, win the, the doubles.
Son sette yedi altı ile kaybettim ama sonra kazanmayı başardık.
And I think the, all the team is very happy to and I hope to win the final.
Takım halinde mutluyuz, mücadele anlamında. Umarım ki finalde kazanırız.
Your team had never lost any match in this tournament.
Takımın şu ana kadar hiç maç kaybetmemişti ama bugün ilk mağlubiyeti aldınız.
Today you made defeat. Yeah. How, how do you learn from that? How
Ne dersler çıktı bu maçtan?
Um, it's normal to I have deception because I lost four six, six four, seven.
dört altı, altı dört, yedi altı ve sonrasında yedide tiebreak.
But I think it's, uh, the best is we, we win.
Ama önemli olan kazanmamız.
The, the best is if I win.
üç sıfır geçseydik en iyisiydi.
Now we win two one.
Ama iki bir ile yine kazanmış olduk.
Play like that two.
Umarım yarın bu şekilde bir maç olmaz.
Rus raket Yaroslav Demin'la birlikteyiz. Yaroslav, you win your match today and you were amazing.
Yaroslav, kazandın.
What you gonna say about that?
Gerçekten harikaydın. Ne söylemek istersin?
Uh, it was a tough match, extremely. So I played with this guy like first time, and he have another, uh, I mean, uh, things to play.
İyi bir maç çıkardığımı düşünüyorum. İlk kez rakibimle karşılaştım.
And first time he just not pushed me.
Güzel bir maçtı. Çok zorlandım da söyleyemem.
I have to run too much this game.
Çok hızlı geçti diyebilirim.
So uh, second set I start to win zero.
İkinci sete dört sıfırla giriş yaptım.
After I did relax a bit and have many chance to do five four, but I did five four good game for me, six four.
Biraz rahatlık vardı. beş dörde geldi. Fırsatlar yakalandı. Ama sonrasında iyi bir oyunla altı dörtle sonuca gittim.
And third set I start to play so good, so like not, not much, like not
Üçüncü sette de iyi iş çıkardım söyleyebilirim.
You are also almost one week here, yeah, and there's only one match to win.
Bir haftalık süreç geride kalacak. Ve sadece bir maç kaldı kazanmak için.
You left to Antalya. You like
Antalya'da tamamlanıyor.
oh, I think from four or five years, no, I think four years old.
Antalya'yı beğendin mi? Dört yaşında ilk kez gelmiştim.
Here I came here like so many times,
Sonrasında da birçok kez bulundum.
just on the summer.
Yaz zamanları özellikle.
So I already know this city, and I, and first time I am here,
Şehri biliyorum. İlk kez Megasaray'dayım.
I like this so much, the hotel.
Otel çok iyi açıkçası.
They leave everything.
Burada her şeyi beğendiğimi söyleyebilirim.
Thank you. Good luck.